E, lider tamamladık. E, devre arasında çok yoğun bir tempoda çalıştık. E, ikinci devrede liderliğimizi sürdürmek istiyoruz. İlk maçımız Fethiye ile olacak. Kendi evimizde olacağız. E, galibiyetle başlamak istiyoruz ve e, playoff'lara lider şekilde gitmek istiyoruz.
Dilediğimiz şekilde, düşündüğümüz şekilde, koyduğumuz hedefler doğrultusunda lider bir şekilde e, kapattık. Tabii bu süreç içerisinde e, yeni takıma katılan oyuncularımız da oldu. E, bu oyuncular da katkı sağladı, katkı sağlamaya devam edecek. E, ikinci devre ile ilgili hazırlıklarımız e, yoğun bir şekilde devam ediyor. Çok ara vermedik biz. E, üç günlük bir ara verdik. E, bu anlamda e, sakat olan e, veya <clears throat> problem yaşayan oyuncularımızla ilgili e, bu toparlanma sürecinde iyi bir devre geçirdiğimize inanıyorum ben. E, o anlamda ikinci devre tabii ki çok zorlu olacak yine. E, o anlamda bu ciddiyetle aynı şekilde e, çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet, ilk yarıyı lider tamamladık. Bildiğiniz gibi yeni kurulan bir takımız. Buna rağmen iyi bir performans gösterdik. E, ligi de şu anda lider tamamladık. İkinci yarıyla ilgili hazırlıklarımız devam ediyor. E, yeni iki tane transfer yaptık. Yaptığımız transferler önemli yerlere yaptık. Önümüzdeki günlerde tekrar bir yabancı alma durumumuz var. Ee, yeni transferlerle birlikte e, Sultanlar Ligi'ne çıkmayı hedefliyoruz. Buna da başaracak gücümüz var. Bu arada Antalya'ya hayırlı uğurlu olsun. Ee, bizi seyretmeye devam etsinler.
Y'all know I don't follow suit. Stacy Dash, most of these girls ain't got a clue. All of these hoes I made off records I produced. I might take all my exes in the room. She thought it was the ocean, it's just a pool. Now I got her open, it's just a ghost. Who put this shit together? I'm the glue.